Hiç şüphesiz ki Tivele çoğunlukla çoğunlukla kadınların e, eşleri için yapmış olduğu barakallahu fikum eşlerine yapmış olduğu kendilerine sevdirsin, sevdirsinler. Mesela ikinci kadınla evlenmesin veyahut da o adam başkasını görmesin diye yapmış olduğu çoğunlukla işlerdir ki o işlerde arkadaşlar ne vardır? Sihir vardır. Barakallahu fikum. O işlerde ne vardır arkadaşlar? Sihir vardır. Bu birinci ek söz. Tamam. İkinci ek söz. İkinci ek söz arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki yecip yani tiveleden e, uyarılması vaciptir. Müslümanların hiç şüphesiz ki bunun küfür olduğunu açıklaması gerekir. Bu olay arkadaşlar çoğunlukla evet Mağrib veyahut da Cezayir veyahut da diğer ülkelerde vuku bulur. Ve kadınlar ne der? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Benim yaptığım iş yalnızca eşimi bana sevdirmek. Bunda ne günah var? Tabii, ama cevap olarak hiç şüphesiz ki hayır, sen bir şey yaptın. Çünkü sen sihire gittin, sihir yaptın, sihirle ilişkiledin, onu tasdik ettin ve küfüre düştün. Küfüre düştün. Vel kaide ne diyor arkadaşlar kaide? Vel maksadul hasen la yuciz el vesiletel muharrama. Senin kastın güzel olsa bile ama muharram olan vesileyi aldığın için hiç şüphesiz ki o senin kastının barakallahu fikum güzelliği o işin haramlığını helal kılmaz. Anlaşıldı arkadaşlar? Yani felâ budde cem'a beynel emreyn. Kastının hasen olması gerekir. Aynı şekilde tuttuğun yolun ha, şeriata uygun olması gerekir. İki, işin toplanması gerekir. Anlaşıldı arkadaşlar? Örnek olarak arkadaşlar ilahiler. İlahi. Bizler ilahi yapıyoruz ki insanları dine çevirmek için. Yani insanların e, insanların kalplerini ne yapıyoruz? Yumuşatıyoruz ilahilerle. Tayyip nedir arkadaşlar? Ha? Kastıl hasen la yücüz vesiletil muharrama. İlahi bu şekilde caiz değildir. Anlaşıldı arkadaşlar? Barakallahu fikum. Tabii şartları var. O konu başka konu ama asıl olarak budur. Mesela alimler birbirine red yapmasın. Yani niye Selefiler ehli bid'ata red yapıyor? Şimdi ehli bid'ata yap, yapınca e, kafirlere yol açmış oluyor. Tayyip İslam'ın güzelliğini yok etmiş oluyor. Yani İslam'da ihtilaf çıkartıyor. Hayır. Barakallahu fikum. O zaman red yapmayalım. Tayyip niye? Kastımız, kastımız ne? İslam'ı güzelleştirmek. Tayyip güzelleştirmek. Tayyip yani kadın hiç şüphesiz yüzünü açabilir, önemli değil. Buna red yapmayalım. Tamam. Ee, kabirlere gidenlere red yapmayalım. Barakallahu fikum. Diğer taraflara ha, red yapmayalım. İslam'ı güzel gösterelim. Yani bizde ne olsun? Yani modern İslam olsun. Ha?
<laughs> Modern İslam olur mu arkadaşlar? İslam İslam'dır her zaman. İslam'ın hükümleri değişmez arkadaşlar. Barakallahu fikum. Şeriatın hükümleri değişmez. Dikkat edin. Ne zaman olursa olsun, nerede olursa olsun. Yani İslam bin yıl sonra da bu şekildedir. iki bin yıl sonra da bu şekilde kalacaktır Allah'ın izniyle. Değişmez arkadaşlar. Modern İslam diye bir olay yoktur. Barakallahu fikum. Sakalımı keseyim, ben modern İslam'a ulaşayım. Çünkü ben kafirleri İslam'a çekeyim. Tabii ben gidip kadınlarla konuşayım. Ben hayır arkadaşlar. Barakallahu fikum. Hayır, öyle bir şey yok. İslam'ın hiç şüphesiz ki kuralları ve şeriat e, kanunları vardır. Onunla yürümek lazımdır. Anlaşıldı? Aynı şekilde üçüncü ek sözü olarak arkadaşlar e, nişan veyahut da evlilik yüzüğü. Hmm, nişan ve evlilik yüzüğü tabii tivele konusuna girebilir bazı itikatlara göre. Türklerde o vardır. O Türkler ki o adeti kafirlerden almışlardır arkadaşlar. Yani o yüzüğü çıkartınca evlilik zarar gelecek. Aman o yüzüğü çıkartma. Hep parmağında kalsın. Tabii o kadın veya o şekilde düşünebilir. Ve bunlar neye girer arkadaşlar? Tivele konusuna girer. Anlaşıldı? Bu bakımdan. Söyledik sizlere, bunları açıkladık. Bu itikadı taşımaz ise ne olur? Teşebbüh kuffar. Bu teşebbüh kuffar. Yani kafirlere benzeme konusunda girer. O başka bir konudur. Tivele konusuna girmez ama kafirlere benzeme konusuna girer. Anlaşıldı? Mesela ne mesela ne.